Tepebaşı Belediyesi tarafından düzenlenen 10. Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması yerli ve yabancı 23 şairin katılımıyla gerçekleştirilecek. Şiir buluşmasının tanıtım toplantısı düzenlendi. Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması Direktörü Haydar Ergülen basın toplantısında şu şekilde konuştu.
Ben 66 yaşındayım, Eskişehirliyim. Kurtuluş Mahallesi'nde doğdum. Hala o mahallenin ruhuyla yaşıyorum. O mahallede Türk, Kürt, Alevi, Sünni, Çerkez, Laz, Tatar, Göçmen, Abdal, Çingene hepimiz iç içe yan yana yaşadık. <clears throat> Ve kimse kimseyi ötekileştirmedi. <clears throat> Bugün de Eskişehir'in uzun yıllardır en büyük barış, huzur ve Orta Anadolu'da çağdaş bir kent olmasının sırrı da bence burada. Bu farklılıklarla barış içinde özgürce bir arada yaşama isteğimiz ve arzumuzda. Bu bugüne kadar geldi. Bundan sonra da gerek Büyükşehir Başkanımız Yılmaz Hoca'nın, değerli Başkanım Ahmet Ataç'ın, Kazım Kurt'un Ürün Pazarı, onların yönetiminde çağdaş bir kent olarak devam edecek.
Etkinlikle ilgili düzenlenen basın toplantısında konuşan Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, insanlarımızın sanatın iyileştirici gücüne ihtiyacı var, biz de kentimizi bu güçle bir araya getirmeye devam edeceğiz dedi.
Tek çalışmalar tek bir kurumun üzerinden değil de vatandaşla, STK'larla paylaşarak devam etmekte çok büyük yarar var. 10.sunu başlayacağımız bu festivalimiz, buluşmamız öncelikle Eskişehir'imize her zaman söylediğim gibi çok yakışıyor. Şiir buluşmaları çok yakışıyor. Çünkü bu şehir özgür bir şehir, çağdaş bir şehir. Atatürk'ün çok ziyaret ettiği bir şehir. Bundan dolayı da Eskişehir'in farklı bir yapısı var. Biraz önce Haydar çocukluğunu anlatırken aynı şeyleri ben de yaşadım. Gerçekten insanlar kadınlı erkekle beraber yaşamayı, beraber koşmayı çok iyi bilen bir şehirdir. Ondan dolayı da bu çağdaşlığımız son derece iyi noktalara geldi.
Etkinliğin bu yılki onur konuğu usta şair Lale Müldür. Müldür, Eskişehir benim ikinci şehrimdir derken ünlü şairlerin unutulmaz şiirlerini de paylaştı.
Sana uzun uzun jaguarları, armadilloları, mangoları, Hint kirazlarını anlatışların, balıkların gözü açık uyuduğunu öğrendiğinde ne kadar şaşırdığın sonra bu kızı saçma sapan şeylerle etkilemek neden bu kadar kolay diye düşündün.
Başkan Ataç, etkinliğin onur konuğu usta şair Lale Müldür ve emeği geçenlere hediyelerini takdim etti.
10. Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması etkinliği 27-29 Mayıs 2022 tarihleri arasında yerli ve yabancı 23 şairin katılımıyla gerçekleştirilecek. 10. Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması'ndaki etkinliklerden bazıları şunlar. Şiir buluşmasının açılış töreni saat 18'de açılış konuşmalarıyla gerçekleştirilecek. İlk gün etkinliklerinde saat 19'da Mahmut Çınar konseri var. 28 Mayıs Cumartesi günü saat 10.30'da etkinlik direktörü Şair Haydar Ergülen tarafından Esentepe Çocuk Sanat Merkezi'nde çocuklara şiir atölyesi gerçekleştirilecek. Ardından saat 12'de doçent doktor Gökhan Tunç'un konuşmacı olduğu Şiir, Bellek ve Salgın adlı oturum gerçekleşecek.